Anne babalar bu habere dikkat. Kızamık kabusu maalesef geri döndü. Bu yılın ilk 2 ayında 343 vaka görüldü. İstanbul'da 2 çocuk hayatını kaybetti. Unutulmaya yüz tutan kızamığın bu kadar yayılmasının en büyük nedenlerinden biri aşı karşıtları. Böyle giderse vakalar da ölümler de artabilir. Üstelik daha da kötüsü kızamığın yayılmasıyla birlikte aşılı çocuklar da tehlike altına girebilir.
Ben kimseyi çocuğumu elletmiyorum. Çocuğumun sağlığı her şeyden önemli.
Toplumda aşılama oranları düşerse o zaman herkesin korkması lazım. Aşılı çocuklar da zarar görebilir.
İki çocuk kızamık nedeniyle hayatını kaybetti. Endişe büyük. Doktorlar alarmda.
Bu senenin ilk 3 ayında sadece vaka sayısı 477. Bu tabii şunu gösteriyor, bir salgın var.
Hekimler açıkladı. Kızamık vakaları yeniden alarm veriyor. Sadece aşısızlar değil, böyle giderse aşılı çocuklar da tehlikeye girecek. Türkiye kızamık vakalarında 457 vakayla Avrupa'da 3. sırada. Vakaların 343'ü bu yılın ilk 2 ayında görüldü.
Ölüm sayısı bütün dünyada 184 bin. Aşılama oranımız düştükçe bu 184 bin ölümden birkaç tanesinin Türkiye'de de olması beklenir zaten. Her bin vakada bir iki tane ölüm riski vardır.
Yok bir şey, duyduk ama evet. Tabii ki endişe ettik. Bir salgın olduğu belli.
Mutlaka devletin aşı kararsızlığıyla etkin bir şekilde mücadele etmesi lazım. Kızamığın tedavisi yok. Çocuk felcinin bir tedavisi yok. Bunların eğer salgınları ortaya çıkarsa çok büyük bir yıkım olur.
Kızamık aşısı mutlaka olunmalı. Uzmanlar uyarı üstüne uyarı yapıyor.
Telefonumuz artık vücudumuzun vazgeçilmez bir organı gibi, elinden bırakan yok. 75 bin liraya varan fiyatlara ulaşınca da artık gözümüz gibi bakıyoruz. İlk işimiz bir kılıf takmak ama telefonu koruyan o kılıf bizi hasta edebiliyor. Çoğunun yapımında kullanılan kimyasallar bir yana dursun. Temizlenmeyen kılıflarda mikrop saçıyor. Peki ne yapmalı, nasıl kılıf seçmeli, nasıl bakmalı ya da fiyatı 75 bin olunca almamak için kılıf mı hazırlıyoruz? Bilemedim. Siz en iyisi haberimizi izleyin.
Telefon kılıfı alırken neye dikkat ediyorsun?
Ucuz olmasına.
Telefon kılıfı alırken pek bir şeye dikkat etmiyorum. Hani uygun fiyatlı olması yeterli benim için.
Birçok kişi zararlarının farkında bile değil ancak her gün her saat kimyasal tehlike yanı başımızda.
Telefonlarımız günün her anında bizimle birlikte ve elimizden bir an olsun düşürmüyoruz. Ancak telefonlarımızda kullandığımız telefon kılıflarımızsa göründüğü kadar masum değil.
Telefon kılıflarında kullanılan plastikler havaya karışıyor, ciğerlerimize kadar gidiyor.
Mikroplastik
Şeklinde havayı bile kirletebiliyor. Yani soluduğumuz havada bile var bu plastik ve nefes aldığımızda biz bunu vücudumuza, akciğerlerimize alıyoruz.
Ciddi sağlık problemleri yaratıyor.
İnsülin hormonunu etkiliyor. Etkilediği hormonlardan biri de bu. Dolayısıyla obeziteye yol açabiliyor. Metabolik sendrom yapıp kalp damar hastalıklarını daha kolay ortaya çıkartabiliyor. Diyabete kadar, şeker hastalığına kadar varabilen etkileri var.
Yani şöyle merdiven altı ürünlerden kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Daha çok tescilli ürünleri tercih etmelerinden yanayız. Antibakteriyel kılıflarımız daha çevreci, daha az zararlı. Hem geri dönüşe elverişli ürünlerdir. Müşterilerimizin bunu tercih etmesini istiyoruz.
Telefon kılıflarındaki kimyasallardan kaçınmak için telefoncular antibakteriyel kılıfları öneriyor. Bunun yanında uzmanlar da telefon kullandıktan sonra ellerimizi yüzümüze ve ağzımıza götürmememiz konusunda uyarıyor.
Telefonu da plastik kılıflarla kullanıyoruz ama en azından kullandıktan sonra, elledikten sonra elimizi ağzımıza, yüzümüze götürmemeye en azından buna dikkat edebiliriz.